Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir dört üç üç B taktiği paylaşacağım. Ee, bu taktiği uzun zamandır deniyorum. Ee, hemen hemen çoğu taktiğe karşı etkili geldi. Yani bu taktiği e, iyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ediyorum. Her şeyi detaylı bir şekilde anlatacağım. Dizilişimiz dört üç üç B. Hemen taktik kısmına gelelim. Taktik kısmına geldiğimiz zaman stilimiz paslı oyun. E, paslı oyun oynuyoruz. Çizgi taktikleri, forvet, sadece hücum, orta saha pozisyonu koru, defans geride kal, alan, e, alan savunması, markaj, e, alan savunması, offside tuzağı hayır. Mücadele hakeme göre belirliyorum. Şöyle diyeyim, e, benim en çekindiğim hakem sarı renkli hakem. Bunda her, her zaman için normal oynuyorum. Kırmızı hakemde centilmen veya normal oynamaya devam, e, çalışıyorum. E, turuncu hakemde deplasmandaysam rakip agresif oynuyorsa agresif oynuyorum. Kendi evimde ise rakibe göre oynuyorum. E, yeşil ve mavi hakemde de çoğunlukla ço-, e, çok agresif oynuyorum. Şimdi baskıya geldiğimiz zaman baskı altmış yedi arkadaşlar. Baskı altmış yedi, stil, ofansif altmış üç, tempo altmış beş. Bu taktiği şöyle anlatayım. Ee, hemen hemen bütün dizilişlere karşı çok etkili. Yani dört beş bir, beş dört bir, yani defansif taktiklere karşı kesinlikle kullanabilirsiniz. Ofansif taktiklere karşı da kullanabilirsiniz. Yalnız kullanmayacağınız bir taktik dört üç üç A'ya karşı, yani dört üç üç A kanat, e, karşı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü bazen etkisiz sonuçlar alıyor. Yani kadro değerine gelince de kadro değeri sizden iki yüz milyon fazla olana kadar kullanabilirsiniz. Zaten sizin kadro değeriniz, e, fazlaysa kullanabilirsiniz. Ama kadro değeriniz eğer ki rakipten iki yüz milyon düşükse deplasmanda fazla kullanmanızı tavsiye etmem. Evde kullanabilirsiniz. Deplasmanda da en fazla yani yetmiş seksen milyon, hadi bir bilemedin yüz milyona kadar. Yani yüz milyon da tavsiye etmem aslında da. Çünkü kötü sonuçlar alıyor bazen. Yani genellikle iyi sonuçlar alıyor ama riske atmanızı istemem açıkçası. Yani yetmiş seksen milyon deplasmanda kadro değeriniz düşükse rakipten rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evde zaten dediğim gibi, e, rakipten kadro değeriniz, e, iki yüz milyona kadar düşükse de kullanabilirsiniz. Yalnızca dört üç üç A kanata karşı kullanmayın. Diğer dizi, yani kullanmayın derken yani, e, bazen kötü sonuçlar alıyor. Ama ben bu taktiği bayağıdır deniyorum. E, bu taktikte turnuvalar kazandım. E, şampiyonluklar kazandım. E, sabit bir taktik. E, enteresan bir şey de adam bana dostluk maçı atıyor aynı taktikte. Ama, e, dostluk maçında yeniyor. Aynı taktikte ben onu normal maçta yeniyorum. Dostluk maçlarında bir önemin kaldığını inanmıyorum. E, şöyle önemi var sadece. Oyuncu geliştirme açısından önemi var. Yoksa başka da bir önemin kaldığını tabi e, inanmıyorum. E, taktik bu şekilde arkadaşlar. Yani e, videoyu baştan sona izlerseniz zaten bana soru sormanıza gerek kalmaz. E, e, baskı, stil, ofansif hepsini zaten bahsettim. E, her şeyi bahsettim. Görev kısmına gelince de benim görevlerde değişik bir stilim var. E, yani şöyle bir şey. Rakipten eğer ki çok üstünsem e, forveti kaptan yapıyorum. E, ne kadar üstünsem yani bir e, iki yüz milyon, üç yüz milyon, yani en azından bir iki yüz elli milyondan fazla yükseksem ve evde oynuyorsam rakibi forvet yapıyorum. Yani kaptanı değişkenlik gösteriyorum. Eğer ki evde oynayıp da e, rakiple eşdeğer bir e, kadromuz aynıysa orta sahadan seçiyorum. Orta sahada genellikle yirmi beş yaş ve üzerindeki adamı seçiyorum. Kadro değerine göre, oyuncu stiline göre, oyuncu değerlerine göre değişkenlik gösteriyor. Ee, bu taktikte de öyle. Bütün taktiklerde de aynı şey yapıyorum. Ee, bu arada görevlerde önemli. Yani e, görevler nasıl önemli? Bunu e, bir video çekip de anlatabilirim ileriki zamanlarda. Veya onu bir videoya ayıralım. Hadi bu burada kadromuza göre nasıl yapmışız? Normal denk kadroyu farklı rakip şey yapalım. Yani eşit kadrolardaki rakibi şey yapalım. Kaptanı Zelinski seçtim. yirmi sekiz yaşında. En iyi forveti penaltı seçtim. Ee, yüz on sekizlik. Aslında burada forvet e, atması lazım serbest vuruş ama kadro değeri eşit olduğu için orta sahaya veriyorum bunu. Korneri de bu aralar D O S, yani defansif orta saha, e, kornerlerde asist yapıyor. Önceden mesela sağ kanat ve sol kanat yapıyordu ama şu sıralar defansif orta saha daha çok asist yapıyor. E, bu görevlerle ilgili eğer ki müsait bir zamanım olursa e, ayrıyetten bir video çekeceğim. Aslında eminim de e, tam da emin olayım. Ondan sonra sizi bilgilendiririm. Bu şekilde dönüyorum ben. Taktik kısmına bir daha geleyim arkadaşlar. Yani dediğim gibi eğer ki dediğim şeyleri tamamıyla uygularsanız e, bu taktikten çok verim alırsınız. E, ben bu taktiği uzun zamandan beri deniyorum. Yani e, çok güzel bir taktik. Kimlere karşı kullanacağınızı anlattım. Nerelerde karşı kullanacağınızı anlattım. Yani defansif, kontra, e, kanat, pas, her türlü taktiğe karşı etkili. Yalnızca dört üç üç A kanata karşı bazen kötü sonuçlar alıyor. Anlatmadığım başka bir şey, başka ne bahsedebilirim? Kadro değerlerini bahsettim. Ee, şimdi her şeyi anlatayım ki siz bana videoların altında yorumlara yani soru sormayın. Zaten videoyu tam seyreden insan bana soru sormaz.
Deplasmanda bahsettim. Deplasmanda rakipten güçlüyseniz her türlü kullanın. Rakipten iki yüz milyon ee, zaten düşükseniz hiç kullanmanızı tavsiye etmem. Ev, evde kullanacağınız şeyi söyleyeyim. Evde iki yüz milyon düşükseniz e, rakip dört üç üç A kanat oynamıyorsa kullanın. dört üç A kanat kullanıyorsa oynamayın. Deplasmanda yetmiş seksen milyon düşükseniz oynayın. Hakemlerden de bahsettim. E, hakem de değişik şeyler gösteriyor. Ya bu güncellemelerde aslında değişik şeyler oluyor. Her zaman bir güncelleme oluyor, bir değişiklik oluyor. Ee, ama bu taktik bayağı bir etkili. Ee, siz de kullanın. Eğer ki kullanırsanız videonun altına yorumları yazarsanız ne gibi sonuçlar aldığınızı e, bundan memnuniyet duyarım. Benim dört slotumda da ben bunları kullandım bu taktiği. Hepsinde de etkili sonuçlar aldım. E, çoğu zaman etkili sonuçlar aldım. E, dediğim gibi bayağıdır bu taktiği deniyorum. Yalnızca dört üç üç A kanata karşı bazen etkisiz sonuçlar alıyor. E, kadro değerinde fark olabilir. Çok üstünseniz belki etkili sonuçlar alabilir ama gene yani dört üç A kan, e, dört üç üç A kanata karşı kullanmanızı fazla tavsiye etmiyorum. Diğer taktik, taktiklere karşı hepsinin şey. Şu sıralar görevlerde biraz şey var. Onunla ilgili bir video çekebilirim. Görevleri aslında uzun bir anlatmak lazım. E, nasıl uzun anlatmak lazım? Çok değişkenlik gösteriyor. Onun için ayrı bir video e, çekmek daha uygun olur. Ama şu sıralar fazla müsait değilim. Zaten bayağı uzun zamandır video çekmiyorum. Velhasıl kelam bu kadar. Anlatmadığım bir şey yok gibi. Her nerede kullanacağınızı, kime karşı kullanacağınızı, nasıl kullanacağınızı anlattım. Hakemi de söyledim. Aslında hakemler için de ayrıyetten bir video çekmek gerekiyor. Ee, insanların, e, arkadaşların bilgilenmesi için. Aklıma da başka bir şey gelmiyor. Eğer ki sonradan aklıma bir şey gelirse videonun açıklama kısmına yazarım. Kendinize bakın, hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.